Cennete gitsen ne yapardın?
Ne yaparım? Bol bol içki içerdim.
Bir tane huri isterdim. Olmadık şeyler isterdim abi burada.
Cennete gitsem ne yapardım? Annemi alırdım yanıma. Aa ölüyor, doğru, bir dakika dur. Onu öldü bir şey olması lazım. Onu cehenneme atardım beni aldatanı. Olur oluyor mu acaba? <laughs> Öyle bir iyilik yaparlar mıydı? Dur şu gözlüğü takayım, herkes bana tanınıyor. Cennete gitsem ne mi yapardım? Bilmiyorum. Çünkü cennete gitme ihtimalim %0. <laughs> Bu nerede yayınlanacak?
Ben bütün dileklerimin gerçek olmasını isterdim. Hani şaraptan şelaleler falan. Hani çok güzel olurdu bence.
Cennete gitseydim en sevdiğim iş olan kitap okumak. Kitap okurdum. Ağacın altında kitap okuyabilirdim yani.
İzlerdim orayı herhalde, oturur yani. Parti yapardım.
Vallahi abla ne yapayım? İşte öyle giderdim orada, keyif yapardım. Öyle alkol, malkol. İşte karı kız, hap, ex falan, bones falan filan.
Allah belanı versin.
Başka ne yapardım abla işte. Hani yine böyle böyle bunlarla, emanetlerle işte orada böyle Hazıray'la beraber kavga ederdik abi. Azar birbiriyle hesap içerdik orada.
Cenneti mi diyor? En çok kumandalar ister.
Allah ne vermişse onu yapardık yani.
Yani bol bol meyve yerdim herhalde ya.
Yasak olan bir şey yapardım herhalde. Yani hani her şey elimin altında olduğu için sıkılırdım herhalde. Yasak olan bir şey yapardım.
Vallahi bizim cennete gideceğimiz meçhul zaten öncelikle. Zaten cennete girebilmek için önce insan olmak lazım.
En yakınlarımı yanıma almanın en kısa yolunu arardım.
Parti düzenler. <laughs> Aslında cennetin nasıl bir yer olduğuna bağlı bu. Ama genelde herhalde yaşlılar olurdu. Çünkü yaşlılar son zamanlarda bir anda imana geliyorlar ya. Gençken ölenler genelde kötü bir anda ölüyor. Ne bileyim, öyle düşünüyorum, bilmiyorum. Soyut bir yerde somut şeyler yapılmaz herhalde, değil mi? Hiç gitmedim o yüzden bilmiyorum. Tek başıma olmak isterim. Çünkü çevremdeki insanlar genelde bana mutluluk vermiyor, mutsuzluk veriyor. Ama bu yanımda olsun.
Eda'mı yanıma alırdım. Gezerdim. Gün boyu onunla olurdum yani. Yerdik isterdik, Luna Park'a giderdik. Bedava oğlum zaten.
Şu an cennete gitmek isteyenler çok. Bunun için insan öldürüyorlar, katlediyorlar. Onlarla birlikte cennete gideceksem aynı cennet istemiyorum bir kere, onu söyleyeyim.
Havalara uçardım yani, öyle bir mutluluk sarardı içimi. Burada olduğu gibi yine sanatsal aktivitelerde bulunmak isterdim. Çok param olsun isterdim açıkçası, zengin olmayı isterdim ama parada gözüm yok, gönül zenginliği olsun yeter derim.
Yani dostlarımla güzel bir gün geçirmek isterim cennette yani.